Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda LINQ'te miktar işlemlerine bakmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve LINQ içerisinde miktar işlemleri ne şekilde ifade edilir, bunları görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve bu dersimizin içerisinde arkadaşlar LINQ sorguları ile miktar işlemleri ne şekilde yapılır ve ne şekilde ifade edilir, bunları görmeye çalışacağız. Ve burada arkadaşlar sorgularımızı yaparken bazı extension metotlardan yararlanacağımızı söyleyebiliriz. Ve miktar denilince arkadaşlar aklımıza neler geliyor? Diyebiliriz ki arkadaşlar bir sayı dizisi içerisindeki tüm değerlerin toplanması, daha sonrasında ortalamasının bulunması veya ilk ve son değerlerinin bulunması gibi bazı işlemleri LINQ sayesinde yapmaya çalışacağız. Ve bunları bulurken de arkadaşlar bazı extension metotlardan yararlanmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden işlemlerimize başlayalım. İlk başta diyoruz ki arkadaşlar bizim için bir integer dizi tanımla. Ve buradan arkadaşlar diyelim ki sayılarım olarak değerlendirilen bir dizi ismi olsun. Ve daha sonrasında arkadaşlar içerisine bazı sayı değerleri verelim ve bunların ne şekilde ifade edildiğini birlikte görmeye çalışalım. Ve diyorum ki 40 olsun, 35 olsun, 98, 15, 148, 36, 19 diyelim, 496 olsun, 25, 79, 19, 80 gibi bazı rastgele sayılar yazalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun içerisinde bazı işlemler yapacağız. Ve gelelim arkadaşlar birinci işleme. Ve buradan diyorum ki birinci işlem. Ve buradan arkadaşlar yine bir variable tanımlayacağım. Ve bunun ismine diyelim ki değer olaraktan ifade edilsin. Ve daha sonrasında bunun içerisine yazacağım değer arkadaşlar, örneğin diyelim ki 100'den küçük olan değerleri bulsun. Bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için sayılarım olarak değerlendirilen bu dizinin içerisine gir. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun içerisinden 100'den küçük değerleri bulacağım. Bunun için arkadaşlar istediğiniz takdirde all değerini, istediğiniz takdirde de any değerini kullanabilirsiniz. Ancak arkadaşlar bunların aralarında bazı farklar vardır. Örneğin birinci işlem olarak diyorum ki arkadaşlar any değerini kullan. Daha sonrasında bu benim içerisine bir değer yazmamı istiyor veyahut da değer yazmadan da kullanılabilirler. Yani içerisinde iki farklı overload'u bulunmaktadır. Birinci işlemine bakalım arkadaşlar ve ne şekilde ifade ediliyor görmeye çalışalım. Diyorum ki console write line ile git ve benim için buradaki değerin ifadesini yazdır. Ve toString olarak bunu string hale getirelim ve bunu ekrana yazdıralım.
Daha sonrasında console readline ile ekranda tutalım bunu. Ve arkadaşlar, bizim için bu tüm işlemlerine bakacak ve geriye boolean tipinde bir değer döndürecek. Ve bunu derlememizin akabinde arkadaşlar bir cevap alacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi bir true cevabı aldık. Yani bizim için içerisinde bir sayı olduğunu buradan onayladı. Daha sonrasında s diyelim arkadaşlar ve buradan lambda değeriyle bir ifade verelim. Burada arkadaşlar diyorum ki s olarak değerlendirilen bir verim var. Yani bu benim için dizinin içerisinde gezdiğim veri değerleri. Ve diyorum ki benim için içeride 100'den küçük sayı var mı? Bunu buraya soruyorum arkadaşlar. Ve bunu tekrar derlememizin akabinde eğer ki dizide 100'den küçük elemanlar var ise bizim için olumlu cevap gönderecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi true cevabını aldık. Yani içeride 100'den küçük sayı var. Ve görmüş olduğunuz gibi 100'den büyük sayılarımız da var. Ancak bu bizim için false değer vermedi. Ve bunun akabinde diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bu defada all değerini kullan. Ve burada da yine aynı şekilde bir variable tanımlayalım. İsmi değer olsun. Yine sayılarımı kontrol etmek için buraya değerimi yazıyorum. Daha sonrasında da arkadaşlar buradan all değerini kullanacağım. Ve bu da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi içerisinde yine bir fonksiyon değeri istemektedir. Ve bunun bir delegate olduğunu önceki dersimizde de söylemiştik. Ve birinci değerimiz arkadaşlar bizim için integer olmalı. Çünkü bizim işleme tabi tuttuğumuz değer integer. Ve bu da bizim için geriye bir boolean tipinde değer döndürecek. Ve yine arkadaşlar aynı şekilde diyorum ki s olarak değerlendir. Ve diyorum ki benim için buradaki s değeri 100'den küçük olan değerleri tespit et. Yani bunun içerisinde 100'den küçük sayı var mı? Tekrar F5'e bastığım takdirde arkadaşlar benim için bu false değer verecektir. Çünkü bu defa arkadaşlar sadece dizinin içerisindeki maksimum noktayı aradık. Yani ben bunun içerisine eğer ki 1000 değerini verseydim ve bunu tekrar derleseydim benim için true cevap verecekti. Çünkü benim aradığım 1000 değeri benim bu dizimin içerisinde gördüğüm en yüksek değerdir. Yani burada arkadaşlar ve ve veya operatörlerini anlayabiliriz. Yani bizim için eğer ki any kullanılmış ise bunun içerisinde 100'den küçük var ise true'dur. Ama 100'den büyük var ise bu beni ilgilendirmez. Sadece benim işime 100'den küçük olan sayılar yaramaktadır. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar, yani al metoduna, bunun içinde sadece verilen parametre bizim için ya küçüktür ya büyüktür değerine uymak zorunda. Yani eğer ki ben 1000'den küçük olan değerleri tespit et diyorsam, eğer ki 1001 rakamı var ise burada bu benim için false değer döndürecektir. Sebebi ise benim verdiğim bu değer üst noktadır ve ben bundan küçük değerleri aramaktayım. Ve bundan dolayı da arkadaşlar bu şekilde bir cevap alabiliriz. Bu sadece sayılar için geçerli değildir arkadaşlar. Buraya istediğiniz takdirde doğru veya yanlış parametrelerini içerebilen bazı kodlar yazabilirsiniz. Yani buraya true ve false cevap vermesi konusunda tüm değerleri yazabileceğinizi söyleyebiliriz. Ve bunu da yazmamızın akabinde geçelim 3. işlemimize.
Üçüncü işlemimize bakalım. Yine bir variable tanımlayalım ve bunun da ismi yine değer olaraktan ifade edilsin. Ve bu defa diyorum ki arkadaşlar, örneğin benim için bu sayı dizisinde 19 değeri var mı? Bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için yine sayılarım adı altında bulunan dizimi getir. Ve bunun içerisinde arkadaşlar bir değer aramak için ve var mı yok mu sorusuna cevap bulmak için yine bir extension metodum var. Ve bu metodum da arkadaşlar contains metodu olaraktan bilinir. Ve bu contains metodu arkadaşlar bizim için içerisine bir parametre alır ve bu dizide var mı yok mu bunu inceler. Ve bunun arkadaşlar bir de gezme usulü vardır. Bunu sonraki derslerimizde göreceğiz. Ve diyorum ki benim için git, git ve 19 adı altında bulunan buradaki rakam var mı yok mu bunu tespit et. Ve baktığımız zaman bu da geriye boolean tipinde bir değer döndürüyor. Ve tekrar bunu derlemeye maruz bırakırsam arkadaşlar benim için derlendiği ve içerisinde 19 sayısının olduğunu söylediği. Yani bizim için string içerisinde bulunan contains metodu ile buradaki contains extension metodu birebir aynıdır. Örneğin diyelim ki arkadaşlar 120 değeri var mı? Tekrar derliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi false cevabını aldım. Çünkü 120 olarak değerlendirilen burada bir sayı değerim yok. Daha sonrasında bunu da kapatalım ve işlemlerimize devam edelim. Ve bu defa dördüncü işlem diyelim. Ve buradan yine bir variable, ismi değer olsun. Ve bunun içerisinde yine arkadaşlar benim için sayılarım adı altında bulunan dizi ile ilgili bir işlem yapacağım. Diyorum ki arkadaşlar benim bu dizimin içerisinde acaba kaç tane eleman var? Yani buradaki elemanların sayısını öğrenmek için acaba ne yapabilirim? Örneğin arkadaşlar burada count adı altında bulunan bir değer olmalı. Ancak baktığımız zaman bizim için burada bir tane metodun olduğunu görmekteyiz. Ve bundan dolayı arkadaşlar buradaki dizilerin içerisindeki değerleri bulmak için buradaki count değerini bulabilirsiniz. Veyahut da buradan farklı bir değer olaraktan bir aralık belirtebilirsiniz. Ve daha sonrasında diyorum ki count değerini yaz ve buradan hiçbir içerisine parametre alma. Ve bunu tekrar derlememizin akabinde arkadaşlar bizim için dizinin içerisinde 12 tane elemanın olduğunu söyleyecek. Ve saydığımız zaman birinci eleman, ikinci eleman, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane eleman olduğunu yine buradan görebiliriz. Yani bizim için count adı altında bulunan buradaki extension metot bizim için dizinin içerisindeki eleman sayısını tespit edecektir. Ve 5. işleme geçelim. Yine bir variable tanımlıyorum ve diyorum ki git ve benim için sayılarım adı altında bulunan diziyi incele. Ve bu defada istiyorum ki bu dizinin içerisinde bulunan tüm sayı değerlerini topla. Bunun için de arkadaşlar sum adı altında bulunan bir metodum var. Ve diyorum ki git ve bu metodu çağır bana. Ve daha sonrasında arkadaşlar içerisine görmüş olduğunuz gibi bazı parametre değerleri alıyor. Ancak biz hiçbir parametre vermiyoruz ve direkt olarak bu şekilde kullanıyoruz.
Ve daha sonrasında arkadaşlar bunu derlememizin akabinde bizim için buradaki sayılar toplanacak ve 1090 olaraktan bu sayıların toplamını verecektir. Örneğin arkadaşlar buradaki değerlerimizin yerine diyelim ki 1, 2 ve 3 değerleri olsun. Tekrar derleyelim ve görmüş olduğunuz gibi 6 değerini alabiliyoruz. Çünkü 1, 2 daha 3 ve 3 daha 6 değerini buradan alabiliriz. Ve bu şekilde istediğiniz takdirde arkadaşlar sum adı altında bulunan buradaki metodu kullanabilirsiniz. Oysa ki bu metodu kullanmasaydık bizim için for döngüsüyle tüm elemanları gez ve daha sonrasında bunların hepsini artı eşittir operatörü yardımı ile tamamen hepsini topla. Bu şekilde bir işlem yapmak zorunda kalacaktık. Ancak bu şekilde bir extension metodumuz olduğundan dolayı biz bu şekilde bir işlem yapmadık. Ve sıra geçelim 6. işlemimize. Ve bu defada diyorum ki arkadaşlar benim sayı dizimin içerisinde minimum sayıyı bana tespit et. Ve bunun akabinde diyoruz ki yine aynı şekilde arkadaşlar bir variable ismi değer olsun ve sayılarımın içerisinden git bana minimum değeri bul. Ve minimum değeri bulmak için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi minimum adı altında bulunan yine bir metodum var. Ve bu da arkadaşlar bir extension metot olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki generic koleksiyonlarda bir işlem yapacaksanız bunun yine generic koleksiyonlara hitap eden bir metodunun olduğunu söyleyebiliriz. Ve tekrar derleyelim arkadaşlar ve bizim için derlendi ve buradan 15 sayısını buldu. Ve baktığımız zaman bizim için en küçük sayının buradaki 15 değeri olduğunu söyleyebiliriz. Ve şimdi de diyelim ki git ve bizim için maksimum değeri hesapla. Bunun için de yine aynı şekilde 7. işleme bakalım. Ve buradan yine bir variable ismi değer olsun. Diyorum ki sayılarımın içerisinden git ve ara. Arayacağın değer bu defa maksimum değer. Ve daha sonrasında bunun da aynı şekilde parametresini yazıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bu defa da en yüksek sayıyı buldu. Ve sayımızın da 496 olduğunu buradan görebiliyoruz. Ve daha sonrasında bunu da arkadaşlar yorum haline getirelim. Ve bu şekilde işlemlerimize bakalım. Ve sıra geçelim 8. işleme. Ve bu defa arkadaşlar diyorum ki git ve benim için bunların ortalamasını tespit et. Ve bundan dolayı arkadaşlar diyorum ki bir variable değeri yaz buraya ve daha sonrasında işlemine devam et. Ve buradan değer olsun. Yine sayı değerlerimin hepsini alayım. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada bir metodum var. Average metodu. Ve bunun sayesinde arkadaşlar ortalama değerini hesaplayacağımızı söyleyebiliriz. Ve buradan average metodunu çağıralım ve daha sonrasında arkadaşlar bunun ne şekilde bir işlem yaptığını görelim. Ve yine içerisine arkadaşlar bu farklı değerler aldığını söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında F5'e basıyorum ve tekrar derliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi 90.83 olaraktan ortalamalarını verdi. Yani bizim için buradaki 12 tane sayıyı topladı. Daha sonrasında bu toplamı 12'ye böldü. Ve daha sonrasında bunun cevabının da bize değerini verdi. Ve bu değeri arkadaşlar küçük olarak değerlendirelim ve bakalım gerçekten doğru mu? Örneğin 1, 2, 3 sayısı toplamı 6'dır. 3'e bölünce cevap 2'dir.
Tekrar bunu derler isek arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bize 2 değerini verecektir. Yani düzgün bir ortalama hesabını yaptığını buradan söyleyebiliriz. Ve sıra geçelim arkadaşlar 9. işleme. Ve daha sonrasında bunun da değerlerine bakalım. Yine bir variable tanımlıyorum. İsmi değer olsun. Ve buradan diyorum ki benim için sayılarım adı altında bulunan buradaki dizimi getir. Ve bu defada diyorum ki git ve benim için dizinin ilk elemanını getir. Bunun için arkadaşlar diyorduk ki dizinin ilk elemanını bulmak için bu şekilde bir dizinin 0. indisini alacaktık. Ancak diyoruz ki arkadaşlar bu gibi işlemlerde bizim için bir indis numarası belirtmemize gerek yoktur. Çünkü sorgu içeride değişebileceğinden dolayı 0. indisteki değerler de sürekli değişebilir. Ve bundan dolayı extension metotlarımızın içerisinde first olarak değerlendirilen bir metodumuz var. Ve F5'e basıp bunun da ne şekilde ifade edildiğini görelim. Ve görmüş olduğunuz gibi dizinin ilk elemanı 40 olaraktan değerlendirildi. Şimdi de son elemanına bakalım. Yani buradaki 80 değerini bulmaya çalışalım. Bunun için de arkadaşlar son elemanı tespit edeceğiz. Ve buradan diyorum ki 10. işlem. Ve buradan yine aynı şekilde arkadaşlar bir variable tanımlayalım. Değer olsun bunun ismi. Daha sonrasında sayılarımın içerisinden son elemanı tespit et. Son elemanı da bizim için last adı altında bulunan extension metot tespit edecektir. Tekrar F5'e basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi buradaki son değeri de alabildik. Ve bu sayede arkadaşlar dizilerin içerisinde bulunan ilk eleman, son eleman değerlerini bu şekilde bulabilirsiniz. Ve daha sonrasında yine bir variable tanımlıyorum. İsmi yine değer olsun. Sayılarımın içerisine girsin. Ve bu defada diyorum ki arkadaşlar benim için git ve buradan bir şart ile ilk elemanı belirle. Ve bundan dolayı arkadaşlar buradan bizim için first olarak değerlendirilen yani ilk elemanın varsayılan olarak nitelendirilmesini söyle. Ve buradan arkadaşlar bir şart yazmam gerekecek. Ve buraya diyorum ki bizim için git ve buradaki değeri tespit et. Ve örneğin buna o diyelim. Daha sonrasında diyorum ki buradaki o değerim benim için 60'tan büyük olan değerleri tespit et. Ve bu şekilde bir değer yazdık arkadaşlar ve derleyelim bakalım bize bir ifade verecek mi? Ve görmüş olduğunuz gibi burada bize 98 sayısını verdi. Ve bakalım bu 98'i bize neye göre verdi? Ve buradan arkadaşlar bizim aradığımız değer 60'tı. Ve 60 değerini baştan aradı arkadaşlar. 40 değeri 60'tan küçük. 35 değeri 60'tan küçük. Ve bizim için ilk baştan başladı ve 60'tan büyük olan ilk sayı değerini bizim için getirdi.
Daha sonrasında arkadaşlar diyelim buradan bir 148 değeri diyelim. Bakalım ne gibi bir değer verecek. 148 yazıyorum. Tekrar F5'e basıyorum arkadaşlar ve bakalım ne gibi bir değer verdi. Ve bu defada 496 sayısı. Ve buradan bizim için 148'den büyük olan ilk sayıyı bize tespit etti. Ve bunun da arkadaşlar bizim için 496 olduğunu bize söylemiş oldu. Ve buna göre arkadaşlar buradaki first or default adı altında bulunan metodumuz bizim için baştan başlar ve ilk bulduğu değeri bize getirir. Yani kritere uygun olan ilk eleman bizim için kullanıma sunulmuştur. Ve daha sonrasında sıra geçelim 12. işleme. Ve bu defada sondan başlayarak bir değer tespiti yapalım arkadaşlar. Buradan diyoruz ki yine sayılarımın içerisine bir kontrol işlemi yap. Ve bu defada arkadaşlar last or default adı altında bulunan bir değer çağıracağım. Ve buradan yine bir sayı değeri tanımlayalım. Ve diyelim ki örneğin 90. Daha sonrasında parantezimizi kapatalım ve işlemine bakalım. Buradan bir büyüktür değeri koyuyorum. Tekrar F5'e basıyorum arkadaşlar. Ve baktığımız zaman bizim için 496 sayısını verdi. Ve buradan arkadaşlar sondan başladığını nereden anlayabiliriz? Çünkü buradan baktığımız zaman 90'dan büyük olan hiçbir tane sayı yok. Sadece 496 var. Baştan baktığımız zaman bizim için burada 98'i bulması gerekirdi. Eğer bunu atlasaydı bizim için 148 sayısını bulması gerekirdi. Ancak sondan başladığı için bizim için ortadaki değeri bulabildi. Ve bu sayede arkadaşlar sondan başlayarak bir default sayı seçme hakkımız da vardır. Ve sıra geçelim 13. işleme. Buradaki 13. işlemimiz arkadaşlar biraz karmaşık olan bir değerdir. Ve bu defa diyorum ki git ve bana sadece bir tane değer getir. Yani kriterime uygun olan bir tane değerim olsun. Ve bunu da arkadaşlar single metodu yardımıyla yazacağız. Ve diyorum ki git ve benim için sayılarım dizisine gir. Ve buradan arkadaşlar single değerini görüyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun içerisine bir değer yazacağım. Ve diyorum ki git ve benim için bir sayı değeri tanımla buradan. Ve bizim için buradaki s değeri acaba büyük mü 148'den? Ve daha sonrasında bunun işlemini bitirdim. Ve bakalım arkadaşlar ne gibi bir problem çıkacak veya bir sayı değeri verecek mi? Ve bakmış olduğunuz gibi arkadaşlar burada 496 sayısını verdi. Ve baktığımız zaman bizim için 148'den büyük olan tek sayı bizim için buradaki 496 sayısı. Daha sonrasında buradaki sayı değerimi değiştiriyorum arkadaşlar. Diyelim ki git ve bizim için buradan 90 değerine bak. Tekrar F5'e basıyorum ve projeyi derliyorum arkadaşlar. Ve bizim için ekran durdu. Ve buradan bir hata çıktığını söyleyebiliriz. Yani bizim için bir exception fırlatacak. Ve bakalım bu hata bizim için ne söyleyecek.
Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada diyor ki bizim için aranan 90 sayısından büyük olan birden fazla sayının olduğunu söylüyor bize. Ve bundan dolayı bir hata aldığımızı söyleyebiliriz. Yani 90'dan büyük 98 var, 148 var ve burada bizim için 496 sayısı var. Ve bundan dolayı bir hata aldığımızı söyleyebiliriz. Örneğin arkadaşlar burada deseydim ki ben git ve bizim için 496 sayısına göre işlem yap. Ve burada arkadaşlar bu şekilde bir işlem yaptığınız takdirde sizin için bazı değerleri görecektir. Ve tekrar derleyelim ve bakalım ne gibi bir hata verecek veya bir değer verecek mi? Ve baktığımız zaman 496 sayısı içinde bir hata verdi. Ve bu hatanın neden kaynaklandığına yine bakalım. Tekrar arkadaşlar F5'e basarak durduralım bunu. Ve 496 sayısından büyük olan bir sayı yok. Örneğin buradaki sayımızı 800 yapalım ve tekrar F5'e bakalım. Bakalım bizim için 800 değerini bulacak mı? Ve görmüş olduğunuz gibi 496 sayısından büyük olan tek sayı var ve bu da bizim için 800. Yani burada tek olması önemlidir arkadaşlar. Başka hiçbir şartı yoktur. Ve daha sonrasında diyorum ki benim için git ve 14. işlemi yap. Ve buradan yeni bir variable tanımlayalım ve içerisinde işlemlerine bakalım. Ve buradan sayılarım diyorum ve sayılarımın içerisinden arkadaşlar bu defada single or default adı altında bulunan metodu kullanacağım. Ve bu metodumla arkadaşlar benim için varsayılan olan birinci değeri bulacaktır. Ve bunun için de diyelim ki s değeri tanımla yine. Ve diyorum ki s değerim küçük mü 148 değerinden. Ve daha sonrasında tekrar F5'e basalım ve bakalım ne gibi bir değer çıkacak. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim için yine bir hata değeri verdi. Ve bunun sebebi arkadaşlar bizim için en sona yazmış olduğum 800 değeri bizim için buradaki değeri hatalı yaptı. Ve bundan dolayı da bir işlem yapılamadığını tekrar söyleyebiliriz. Örneğin arkadaşlar buradaki değerimize gidelim ve 800 değerini silelim, tekrar derleyelim. Ve bizim için buradan arkadaşlar 496 sayısını bulduğunu söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında yine geliyorum buraya ve diyorum ki git ve benim için bu defada 496 sayısını yaz. Tekrar derliyorum ve görmüş olduğunuz gibi 0 değerini verdi. Çünkü en büyük sayı budur ve bundan büyük başka bir sayı yoktur. Bu gibi işlemleri de arkadaşlar buradan single or default adı altında bulunan metot yardımı ile yapabilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar geçelim 15. işleme. Ve buradan 15. işlem olarak diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir sayı değeri daha belirle. Ancak bunun içerisine bir döngüymüş gibi bir kontrol mekanizması kur. Ve buradan yine bir variable tanımlayalım.
Diyorum ki ismi değer olsun arkadaşlar bunun. Şu şekilde yazalım. Değer olsun ve sayılarımın içerisinde bir kontrol işlemi yap. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar benim için git ve buradaki metodumu çağır. Ve buradan arkadaşlar bir şart söyleyeceğim. Diyorum ki benim için git ve buradan 10'dan başla veya da 100'den diyelim arkadaşlar. Ve daha sonrasında bir virgül ile işlemine devam ediyorum. Ve benden yine bir integer değer o yazmamı istiyor buraya. Ve diyorum ki git ve benim için bir o değeri tanımla, bir de p değeri tanımlamış ol buradan. Ve bu sayede arkadaşlar burada iki tane değer tanımladığımızı söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada işlemlerine bakacağım. Ve diyorum ki lambda işaretiyle git ve bizim için buradaki o değerinin büyük olmasını iste buradaki p değerinden. Buradaki o değerimiz bizim için buradaki gezilen tek tek değerlerdir. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan işlemimizi yazdık. Yani bizim için o değeri büyük mü p değerinden. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu şartı söylememizin akabinde soru işaretiyle buradaki if işlemini yazıyorum. Ve daha sonrasında diyorum ki o'nun p ile olan aralığını gez ve benim için bir cevap ver. Ve daha sonrasında bu işlemin içerisinde arkadaşlar bizim için arama işlemleri yapılacaktır. Ve bizim için o değerinden büyük olan her değer bizim için buraya alınacaktır. Ve bakalım ne gibi bir durum ortaya çıkacak. F5'e basıyorum ve projem derlendi ve görmüş olduğunuz gibi 496 sayısı bulundu. Ve diyebilirim ki arkadaşlar burada da bir döngü yardımı ile maksimum sayıyı bulmuş olduk. Örneğin buradan 800 değerini yine yazıyorum ve tekrar F5'e basıyorum ve projem derlendi ve görmüş olduğunuz gibi maksimum değerin buradan 800 olduğunu söyledi. Ve bu şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde döngü mantığı ile işlemler yapabilirsiniz. Ve sıra geçelim arkadaşlar 16. işleme. Ve 16. işlemin içerisinde arkadaşlar yine bazı kodlamalar yapacağız. Ve bu defa da arkadaşlar diyeceğiz ki git ve bizim için buradaki sayı değerlerinin hepsini topla. Ve diyorum ki variable olarak bir değer tanımla ve ismi değer olsun. Daha sonrasında arkadaşlar diyoruz ki sayılarımın içerisine git kontrol et. Ve bu kontrol edeceğin değer yine aynı şekildeki metodum. Ve buradan arkadaşlar diyorum ki git ve benim için sıfırdan başla ve daha sonrasında büyüklük küçüklük oranına göre tüm değerleri topla. Ve daha sonrasında arkadaşlar diyorum ki git ve yine aynı şekilde bir O değeri ve bir de P değeri tanımlamış ol. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun içerisinde diyorum ki git ve bulmuş olduğun her O değerini bizim için topla P değeriyle. Ve bu şekilde yazdığınız takdirde dizinin tüm elemanları sizin için toplanacak ve buradaki değerin içerisine yazdırılacaktır. Ve tekrar F5'e basıyorum ve projeyi derliyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi 1810 olaraktan değerimiz çıktı. Daha sonrasında arkadaşlar buradan diyorum ki bizim için tüm değerleri çarparak git. Ve buradaki değerimiz arkadaşlar büyük olduğundan dolayı çok büyük sayılar çıkacak. Ve diyorum ki 1, 2, 3, 4 ve 5 sayılarını çarparak git. Daha sonrasında tekrar F5'e basıyorum.
Benim için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 0 değeri çıktı. Bunun sebebi buradaki kullanmış olduğum varsayılan değer. Ve 1 olarak buradan çarpmanın bizim için etkisiz elemanını yazıyorum. Tekrar değerlememizin akabinde 120 sayısını bulduk. Ve bizim için 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 de 120 olduğunu buradan yine söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar bizim için bir döngü vasfı ile buradaki değerleri kontrol edebiliriz. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar C# içerisinde LINQ içerisinde buradaki değerleri kontrol için bu işlemleri yapabilirsiniz. Ve LINQ içerisindeki miktar metotlarını bu şekilde söyleyebiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde toplam 16 tane değere değinmiş olduk ve sonraki derslerimizde de farklı olan değerlerimize değineceğiz. Ve bunları da söylememizin akabinde gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, özet olarak değinecek olursak LINQ'te miktar metotlarının incelenmesi ne şekildedir ve miktar metotları ne şekilde ifade edilmektedir, bunları görmeye çalıştık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.